Evet arkadaşlar. Biz bugün Kadriye'nin saçını ördük. Kadriye'nin saçı çok güzel oldu.
Evet.
Saçını çok beğendi Kadriye.
Bütün saçımı öne getireyim mi örgülü saçları?
Evet, öne getir. Bir de arkanı dön. Görsün arkadaşlar.
Tamam. Bakın.
Dön arkanı. Evet. Kadriye'nin saçı çok güzel oldu.
Vallahi. Vallahi.
Muhammed.
Anne. Anne. Vallahi.
Elleme ama elleme. Gördün mü? Ne yapıyor? Yatıyor. Yatıyor orada, gördün mü? Kız da kediyle oynuyor. Yatıyor orada. Kadriye, süt mü sakız mı?
Ne? Sakız.
Süt mü şeker mi?
Şeker.
Süt mü sakız mı?
Bundaydı bunda. Şu. Bu. Değil mi bunu yaptığım zaman?
Süt mü ekşi şeker mi?
Bu.
Ekşi şeker mi normal şeker mi?
Bu.
Ekşi şeker mi sakız mı?
Şu. Ben
Ekşi şeker mi sakız mı?
Ekşi şeker.
Tamam, videomuz burada bitti.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Bay bay.
Ben ne?
Nasılsın kızım?
İyiyim.
Nasıl oldu dişlerin?
Bakın. Dişimi çektirdik bakın.
Geçti mi ağrısı?
Evet geçti. Bakın şimdi size dişimizi göstereceğim.
Evet. Kadriye'nin bugün dişi çekildi. Kadriye'nin dişleri var.
Hiç de ağlamadım. İğne de yaptırdık.
Evet. Hiç de ağlamadı benim kızım. İğnesini de yaptırdı.
Evet.
Bunlar da Kadriye'nin dişleri.
Bakabilirsin.
Yastığının altına koyacak. Diş perisi gelecek.
Ve alacağım.
Kadriye'ye hediye getirecek.
Hediye bırakacağım.
Bunlar da Kadriye'nin ilaçları vereceğiz. Bir tanesini verdik. Öbürünü de akşam vereceğiz. İnşallah bunları iyileştikten sonra, içtikten sonra iyileşecek Kadriye.
Evet. Mehmet'in dişinden de baktırdık ama o şu an telefon ediyor.
Evet hadi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Like ve zil tuşuna basmayı unutmayın.
Ne yapıyorsun?
Onu bitirdim hepsini.
Hepsini niye bitirdin onun ya sen?
İşte.
Ama zararlı o sana.
Zararlı da işte bitirdim.
İşte. İşte ne? Bir daha içme, tamam mı?
Evet. Tamam, zaten ben süt içiyorum geceleri.
Aferin.
Arkadaşlar.
Kadriye Muhammed ne yapıyorsunuz?
Ben bebeğimi geceliklerimizi giydik. Birazdan şimdi oturuyoruz. Birazdan uyuyacağız.
Uyku zamanı mı?
Ben de bebeğimle oynuyorum.
Tamam. Ne yapacaksın birazdan?
Yıkayacağım ve yatacağım.
Aferin, tamam. Birazdan uyuyacağız.
Evet. Bayağı.